Günlük TV ekranlarından günün manşeti programından mutlu günler sayın seyirciler. Bugün gündem özel programıyla karşınızdayız. Denizli 13. Cumhurbaşkanı adayı Sayın Sinan Oğan'ı ağırlıyor. Sayın Oğan'ı biz de bulmuşken hemen kısa bir hızlandırılmış canlı yayınla burada projelerini, hedeflerini söyleşeceğiz. Sayın Oğan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Evet, Denizli'de yoğun bir ilgiyle karşılandınız.
Evet, inanılmaz bir ilgi var. Beklentimin çok üzerinde bir ilgi var. Biz Denizli halkının vatansever, milli olduğunu, milliyetçi olduğunu, ülkesine, milletine bağlı olduğunu biliyorduk ama Denizli'de de yerleşmiş bir siyasi parti kültürü var. Ama benim bugün gördüğüm bütün yerleşmiş algıların tamamının alt üst olduğu, Denizli halkının, özellikle Denizli gençliğinin müthiş bir ilgisi olduğunu gördük ve bundan çok mutluyuz.
Evet.
Teşekkür ederim Denizli halkına.
Biz teşekkür ediyoruz teşrif ettiğiniz için.
Sağ olun.
Sayın Oğan, şimdi bütün diğer özetleri arkadaşlarımız sosyal medyalardan da ulaşabilir. Vaktim çok kısıtlı, o yüzden direkt siyasete girmek istiyorum.
Hı.
Şimdi partisiz Cumhurbaşkanı adayı olan tek isimsiniz.
Evet. Ve bu çok o kadar önemli ki.
Dolayısıyla kendinizi nasıl nitelendiriyorsunuz? Siyasette nasıl nitelendiriyorsunuz?
Şimdi ben Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyım. Ata İttifakı'nın desteklediği, aday gösterdiği birisiyim. Ama benim herhangi bir parti üyeliğim yok. Ve ben Cumhurbaşkanı adayının parti üyeliği olmasına da karşıyım. Partili Cumhurbaşkanı olunca partidaşlarınız gelip size bir takım şeyleri istiyor, kıramıyorsunuz. Sizden istemese il başkanından istiyor, ilçe başkanından istiyor, genel başkan yardımcısından istiyor. Bir şekilde partili Cumhurbaşkanı olunca mesele farklı bir noktaya çekilebiliyor. O yüzden biz partili Cumhurbaşkanı olmayan tek aday olarak vatandaşlarımıza diyoruz ki partili Cumhurbaşkanlarına değil, liyakati partili Cumhurbaşkanlığına tercih etmeyecek olana değil, liyakati tercih edecek olana, yani Sinan Oğan'a oy versinler. Çünkü partisiz Cumhurbaşkanı olmak daha bağımsız, daha herkese eşit mesafede olmak demektir.
Şu anki sistemi nasıl nitelendiriyorsunuz? Şimdi Millet İttifakı olarak tabir ettiğimiz yine ve Muharrem İnce'nin de tabir ettiği tek adam rejimi çatısı altında bir söylemle karşılaşıyoruz. Siz nasıl nitelendiriyorsunuz?
Vallahi tek adam rejimi Türkiye'de maalesef ki siyasi partilerden kaynaklanan bir rejim. Siyasi partiler kanunu değiştirmek lazım. Bütün siyasi partilerin genel başkanları tek adam. Genel başkanlar kim isterse o milletvekili oluyor, kim isterse o bakan oluyor, kim isterse o herhangi bir göreve geliyor veya azlediliyor.
Ki Türkiye'de değişmeyen tek kanun sanırım, değil mi anayasada?
Evet, 12 Eylül'den kalan tek kanun bu. Değişmeyen tek kanun bu. Sinan Oğan geldiğinde ilk değiştireceği kanun da bu. Evinin önünü süpüremeyenler memleket temizleyemezler.
Evet, güzel bir söylem oldu. Şimdi şöyle de mevcut sistemde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden tekrar 5 yıl içinde parlamenter sisteme geçeceğinizi söylüyorsunuz ama mevcut sistemde bir Cumhurbaşkanı adayı olarak yarışıyorsunuz.
Evet.
Bu nasıl bir duygu? <laughs>
Başka, yani Ben bu sistemin içinde Cumhurbaşkanı adayı olmak istemezdim ama kanunu seçilmeden değiştirme şansımız yok. Darbe yapmanız <laughs> lazım. O da bizim karşı olduğumuz bir şey. Biz her şeyi sivil yollarla, siyaset yoluyla, milletin iradesiyle değiştireceğiz. Türkiye'de başkanlık sisteminin yanlış olduğunu biz yıllarca, defalarca vurguladık. Bunun vurguladığımız için de ikinci defa partiden ihraç edildik. Ama şimdi görüyoruz ki başkanlık sistemi yanlışmış. Evet. Ve biz değiştireceğiz. Parlamenter sisteme geçeceğiz. Ama 5 yıl içinde.
Ya değiştirmezseniz, çünkü şöyle ki eğer siz Cumhurbaşkanı olursanız bütün yetkiler sizin tek elinizde olacak şimdi. Böyle de bunun bir, şimdi Millet İttifakı'na baktığımızda ortak mutabakat metniyle ya da bunun aşamalarıyla, hedefleriyle ilgili bir söylem var.
Onun kolayı var. Ben partisiz Cumhurbaşkanı olduğum için parlamentoyla uzlaşmak zorundayım.
Hı hı.
Yani parlamento da benim olsun, Cumhurbaşkanlığı yetkileri de benim olsun olunca tek adam oluyorsunuz. Ben şimdi mecburum ki parlamentoyla uzlaşayım. O yüzden de parlamentoyla uzlaşıp parlamentonun yetkilerini artıracağız.
Evet.
Çok basit bir mantık.
Şimdi ben dış politikaya gelmek istiyorum. Siz de siyasi hayatınız boyunca uluslararası dostluk gruplarında pek çok sefer aktif rol aldınız, aktif görev aldınız.
Şeyi biliyorsunuz yani, araştırmışsınız bayağı.
Türkiye'nin... Evet.
Araştırma gazeteciliği ben çok seviyorum. Bu arada yerel medyaya da buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ben bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı, emekçinin, alın terinin bayramı ve buradan tüm emekçilerimizi tebrik ediyorum. Aynı zamanda basın emekçilerimizi tebrik ediyorum. Ve şunun sözünü veriyorum ki yerel medyayı ben güçlendireceğim. Çünkü Sinan Oğan yıllarca kartel medyalarından çekti. Yıllarca onların bir talimatıyla, siyasetçilerin onlara bir talimatıyla kapılar Sinan Oğan'a kapandı. Sinan Oğan'ı böyle zor zamanlarında her zaman yerel medya konuk etti. Ama yerel medyanın da çok sorunları var. Ben bunun farkındayım. Ve ben seçildiğim takdirde yerel medyayı özellikle destekleyeceğim ve güçlendireceğim.
Biz dün akşamdan beri danışmanlarınızla bir savaş veriyoruz gece saatlerinde. Şimdiden de söyleyeyim, teşekkür ediyorum kendilerine de. Şimdi uluslararası politikaya gelmek istiyorum Sayın Oğan. Türkiye'yi hep biz 2023 hedefleri doğrultusunda da hep onu söylüyorduk. İşte farklı bir ülke olacağız, daha güçlü olacağız, daha aktif rol oynayacağız dünya siyasetinde derken bugün gelmiş olduğumuz noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir dış politika hedefliyorsunuz?
Bizim dış politikamızın temel iki mantığı olacak. Bir, düşman azaltacağız, dost çoğaltacağız. İki, dış politika dış ticaretin önünü açar durumda olacak. Dış ticaretimizin önünü açacağız. Dış ticaretimizin önü açılmadan ekonomiyi kalkındıramayız. Ekonomisi zayıf bir ülkenin de dış politikası zayıf olur. Basit bir mantık aslında. Yani devleti yönetenler bu basit mantığı aslında anlasalar çok şey değişecek. Biz dış politikamızda kavgacı değil barışçı ama dik duran bir dış politika, sözüne güvenilir bir dış politika isteyeceğiz. Elbette Türk dünyası, Turan bizim dış politikamızın önceliği olacak.
Biz böyle herkese hate diyen, onu diyen, bunu diyen değil. Herkese biz şöyle bir tavrımızı, kafamızı şöyle bir şey salladığımızda herkes ne dediğimizi anlayacak. Herkes ona göre hizaya girecek. Böyle hate hütle dış politikanın olmayacağını gördük. Bu can bu bedende olduğu sürece papazı vermeyiz dediler. Ertesi gün papazı uçakla gönderdiler. Biz böyle bir dış politikadan uzak, papazı vermeyeceksek vermeyeceğiz. Bitti bu kadar. Yani bunların uyguladığı dış politikanın tam tersini uygularsanız <laughs> başarılı olursunuz.
Oldukça ılıman bir kişiliğiniz de var.
Evet.
Siyasette de böylesiniz. Şimdi pek çok programlarınızı da takip ediyorum.
Evet.
Aslında seslerin yükseldiği, bardakların havada uçuştuğu programlarda bile böyle nezaketinizle, sakinliğinizle inanın göz dolduruyorsunuz. Bunu nasıl başarıyorsunuz?
Tamam.
Biraz kişisel bir soru olacak ama.
Şöyle, teşekkür ederim. Şöyle, bu ülke böyle birbirlerini aşağı çeken, birbirlerinin üstüne kusan siyasetçiden bıktı. Devlet adamına ihtiyaç var. En büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'tü. Mustafa Kemal Atatürk'e şöyle bir baktığınızda zaten nasıl birisi olmanız gerektiğini o size söylüyor. Duruşuyla, oturuşuyla, nezaketiyle, yeri geldi demir yumruğuyla, yeri geldi nezaketiyle. Ama en esası devlet adamı duruşuyla bu ülkeyi yönetmek lazım. Sinan Oğan siyasette Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra artık siyaset ikiye ayrıldı. Köhne siyasetçiler, ne bileyim sürekli birbirinin üstüne kusan siyasetçiler ve devlet adamı ve Türkiye'nin geleceğini planlayan genç, dinamik bir anlayış. Şimdi bu seçim aslında bu iki anlayış arasında yapılıyor. O yüzden gençler beni daha çok seviyor. Çünkü anlıyorlar bunu.
Evet, 4 milyon 900 bin civarında ilk kez oy kullanacak Z kuşağı, Y kuşağı diye tabir ettiğimiz gençler var. Ne yaptınız da gençlerin o kalbine dokunabildiniz?
Vallahi aslında çok özel bir çabaya gerek yok. Gençlerle aynı dili konuşmak, gençleri anladığınızı göstermek yeterli. Bu bazı adaylar tarafından bir dansla yapılmak istendi ama bunun ben geçici olduğunu biliyordum. Böyle bir takım danslarla, manslarla olmaz. Gençlerin yüreğine girmek lazım. Gençleri geleceğin projeleriyle buluşturmak lazım. Yani ben eğitimde gençlere öyle şeyler anlatıyorum ki burada şimdi vaktimiz yok. Eğitimde, teknoloji yatırımında örneğin tüm Türkiye'ye ücretsiz internet vereceğiz, teknoloji çeki vereceğiz gençlere. Gençlerin artık nefes almasını sağlayacağız. Yurt dışına çıkmasına özendirici tedbirlerle engel olacağız. Ve her şeyden önemlisi liyakati sağlayacağımız için gençler de biliyor ki kime güveneceklerini biliyorlar. Sinan Oğan sözünün eri bir adamdır. Sinan Oğan sözünde durur ve devleti sözünün eri bir şekilde yönetir. Adam gibi adam şekilde yönetmek lazım devleti.
Çok genel bir soru olacak ama biz burada pek çok siyasi lideri de ağırladık bu ekranlarda yine. Ve hepsinde aslında duyduğumuz söylem bugünkü iktidar partisinde de kardeşlik, kucaklayıcı, ayrıştırmamak, güçlü ekonomi. Sizi bunlardan ayrıştıran ve gerçekten evet realite bu. Çünkü vatandaş artık gerçekten duymak istediği söylemler bunlar.
Süslü laflara vatandaşın karnı tok.
Biz süslü laflarla siyaset yapmıyoruz. Biz özü sözü bir lideriz. Bizim geçmiş söylemlerimize baksınlar ve bugün söylediklerimize baksınlar. Görecekler ki Sinan Oğan'ın dün söyledikleri bugün çıktı, bugün dedikleri yarın çıkacak. Onlar günübirlik siyaset yapıyorlar ve birbirlerini aşağı çekiyorlar. Dolayısıyla da biz o tür siyaset yapanlardan olmayacağız. Ben bu kısa sürede organize olup canlı yayınınıza davet ettiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Yani hakikaten yerel basının böyle çok hızlı hareket etme kabiliyeti de var.
İkame bir stüdyo planladık hemen.
Evet, çok çok güzel de bir mekan burası.
<laughs>
Gençlerin geldiği, hem böyle spor yapabildiği, eğlenebildiği bir mekan. Onun için teşekkür ederim beni böyle güzel bir mekanda ağırladığınız için. Biliyorum vakit yok ama keşke burada gençlerle biraz vakit geçirebilsem, bilardo oynayabilsem, ne bileyim.
Evet. İyi bir oyuncu musunuz?
Yok, iyi değilim iddialı. Yani iddialı olduğum alanlar var, olmadığım alanlar var. Bilardo iddialı olduğum, siyasette iddialıyım, boksta iddialıyım.
Siyasette iddiamız bilardoda yok.
Yani şey yapabilirim rahatlıkla. Bu akşam yayınlanacak diye biliyorum. Barış Murat Yağcı'nın programı YouTube kanalına yayında bir dünya şampiyonu boksörle ringe çıktım. Evet, tavsiye ederim izlemenizi.
Hemen buradan söyleyelim izleyenlerimize de. Ringdeki başarınızı umuyorum ki siyasette de gösterirsiniz.
Siyaset ringinde de başarılıyım.
Şimdi günün son sorusu olarak toparlamaya çalışıyorum ben.
Hı hı.
Şimdi aslında son değil, sondan bir önceki diyeyim. Bir tane daha son sorum var. Şimdi en sevmediğiniz söylemin bu olduğunu biliyorum ama söylemek durumundayım. İkinci tur.
İkinci tura inşallah biz kalacağız. Bugünkü Denizli ziyaretimizde bir günde planlanmış bir ziyaret. Bakın akşam planladık, sabah geldik.
Evet.
Çünkü TRT'nin yayını var. O bizim dışımızda, onu erteleyemiyoruz. Yani TRT bizi aradı, dedi ki şu gün yayınınız var. Şu resmi devlet yayını. Mecburen bütün program alt üst oldu. Akşam planladık, sabah geldik. Buna rağmen inanılmaz güzel bir yayın oldu. Bu da bize gösteriyor ki ikinci tura kalacağız. Ama eğer ikinci tura kalamazsak da bize imza veren 111.506 kişi, onların tabii temsilcileri, Ata İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler, kanaat önderleri oturacağız, ortak karar vereceğiz. Şundan vatandaşımız emin olsun, cennetin kapılarını aralamaya çalışacağız ama cehennemi kapatmak bizim elimizde.
Peki parlamentoda elinizi güçlendirmek gerekiyor yasama döneminde, 28.
Tabii bizim burada milletvekili adaylarımız var.
dönemde. Evet.
Ata İttifakı'nın buradaki milletvekili adaylarımızı Denizli halkına emanet ediyorum. İnanıyorum ki buradaki arkadaşlarımıza Denizli halkı sahip çıkacaktır, oy verecektir, seçecektir.
Sayın Oğan, çok teşekkür ediyoruz.
Parlamentoda çünkü parlamenter arkadaşlara da ihtiyaç var.
Kesinlikle. Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Çıktığınız bu yolda başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ve Türkiye için hayırlısı neyse sandıktan o sonuç çıksın diyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, hızlandırılmış canlı yayın turumuza şimdilik veda ediyoruz. Sinan 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Sinan Oğan'ın Denizli'deki temasları ve esnaf, vatandaş buluşmaları devam ediyor. Bizler de Günlük TV ailesi olarak an be an canlı yayınla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına mutlu ve huzurlu günler dilerim. Hoşçakalın.